Selamlar arkadaşlar. Bugün Toca Life Sonya ile birlikte yeni güncelleme inceleme videosu çekiyoruz.
Kesinlikle, çünkü ayrı ayrı çekmek çok zor.
Çok heyecanlıyız. Evet.
Birlikte daha güzel, işte birlikte tepkilerimizi paylaşıyoruz.
Ee, Okey. Şimdi hemen yeni güncelledim. Bakın yeni ha böyle geceyle duruyor ve hiç böyle şey yapmadım da burası çok doldurun arkadaşlar. Allah, burası sisliymiş.
Hı, burası iyi.
Bir nefes alalım, sissiz olsun bir. Ve hemen şöyle ve geldi.
Şuraya. Baş köşemize.
Geldi.
Çok güzel. Ve hazır hali.
Oynamaya hazır istiyorum.
Önce bir inceleyelim.
Oynamaya hazır istiyorum. Merak ettim.
Hı hı. Nasıl inceleyelim, nasıl gayet.
Burası e, birkaç video izledim değil de böyle izlemeye başladım ve güncellendi. Heyecanla hemen videoyu açtım diyelim.
Arkadaşlar ben bunu zaten Toca Boca'nın tanıtım videosunda görmüştüm. Mükemmel kıyafetler geliyor. Ve bunlarla nasıl kıyafetler yapıl yapılır ki?
Ve bir şey arkadaşlar bir şey bir şey diyeceğim. Ee, ne diyeceğimi unuttum. Heh. E, diyor birçok kişiye göre işte kafe ile Slow Mart'ın böyle birleşim gibi bir şey diyorlar. Bakalım öyle miymiş, değil miymiş?
Bence öyledir.
Şimdi o bak hemen kafe.
Buraya bir tane kafe.
Bu, bu kafenin anısı var. Bu kafe kepenk kepenkleri var. Çok tatlı. Kenarlarından. Aa, çok tatlıymış bu. Kriz geçirmeli. <gasps> Şu poşet çok güzel. Bu, bu poşet çok hoş.
Evet, poşetler mükemmel poşetler. Bank var yapmışlar şuraya.
Burada da vitrinler var. Vitrinlerin gözleri var
Açın. Ay! Korktum arkadaşlar.
ama yok gibi de korkutucu duruyor.
Yani şu kıyafet, yani şu gördüğümüz bile bize yetti.
Evet, şu ceket çok hoş duruyor.
Ceket, pantolon da çok güzel.
Pembeli biraz daha.
Hadi ikinci kata çıkalım. Her şey orada patlayacak.
Bu ne? Bu ne?
Buyur.
Aa!
Ha, bak.
Arkadaşlar bu niye burada?
Arkadaşlar birine deneyebiliyor muyuz? Anneme dene.
Arkadaşlar çok hoş duruyor.
<laughs> Annem çok
Bismillahirrahmanirrahim. Sadece dışarıdan hoş duruyormuş arkadaşlar.
Anneme biraz kıyafet aldık. Neyse bir geç geç.
Şimdi yukarıya çıkalım.
Bebişlere de oluyor mu acaba?
Onu bilmem. Bebeklere de bakarız. Belki üst katta da vardır böyle şeyler.
İşte olması lazım.
Ha, çok güzel şu led. Ve ben bu şekilde çizilmiş yıldızlara bayılıyorum arkadaşlar. Editlerimde ve kapak fotoğraflarımda görmüşsünüzdür zaten.
Evet, kesinlikle.
yedi yirmi dört bu yıldızlardan çizdiğim için. Ya siyah.
<gasps> Şunu.
Bu silahı mükemmel.
Allah, silah silah.
Si, e, bu birazcık daha Kore şeyi gibi değil mi?
Mağaza.
Kamsa hamnida.
Evet, kostümler çok
E, kıyafetler falan.
İşte dönem burada patlamak istiyor.
Ve aa, fotoğraf çekilebiliyoruz.
Oha, bu ne?
Bir dakika.
Çok iyi. İstediğin geliyor.
Merak. Merak. Aa, çok iyi.
Çok güzel.
Çok iyi.
Burada wow.
Allah'ım.
Mesela herkes bir tane fotoğraf çekelim arkadaşlar. Her acil. Ev pijamaları.
Pijamalarında mı fotoğraf çekileceksin?
Evet.
Ay, <laughs> Sonya'nın tipe bak.
Aa, böyle.
Fotoğraf çekiliyorsun kardeşim.
<laughs> Bir tane de şöyle fotoğraf çekelim bir saniye. Hareketlere çıktı mı? Tamam.
Hı hı. Slay.
Slay.
Böyle mi fotoğraf çekiliyor?
Bir de şöyle bir şey çıktı. Şuna çekileceğim.
Aferin sana maşallah.
Şuna çekileceğim.
<laughs> Bir dakika dur dur dur.
<laughs> Mükemmel. Kız.
Şöyle fotoğraf çekilmeni çok istiyorum. Nerede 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 nerede? Sivitlerin.
<laughs> Arkadaşlar mükemmel evinize asmalık şeyler.
Evet. E, Sonya orada kudursun.
Ama mutfak çalışanlar için.
Aa, mutfak ne alaka?
Heh. Kıldım baba üç gündür söyle.
Baba. Baba.
Kıldım. Ee, deneme kabini gelmiş arkadaşlar. Bir de şöyle bir yer gelmiş.
Buraya oturabiliyoruz.
Mükemmel.
Ben bunu bir yerde işbirliği değildir. Ya gördüm.
Şimdi hadi kıyafetlere gitmemiz lazım. Dur bir.
Ya yıldızlar çok tatlı. Bir dakika dur. Karakterlere hemen şık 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 giriyoruz.
Bir girelim.
Bismillah.
İlk ablam Amber'ın saç.
Heyecan. Heyecanus. Merakus. O saçlara ne geldi?
Oh my god.
Gerçekten bu çok güzelmiş. Ben bunu istiyorum.
Ben bunu erkekleri de yaparım bu arada.
Ben bunu istiyorum abi.
Şu da mükemmel.
Ben bunu istiyorum. Sakin.
Tam bizlik bir saç gelmiş.
Mesela benim saçım gerçek hayattaki saçımın aynısı gelmiş. Şaka mı?
Evet benim de. Benimkisi birazcık daha katlı ama.
Yok, benimkisi dalgalı ya biraz daha. Seninkisi böyle değil.
Şu.
Bu da çok tatlı.
Ölüyorum, bitiyorum.
Cidden çok güzel.
Böyle tam genç.
Arkadaşlar biz ee, bununla alakalı video gelecek. Bu kadar spoiler vereyim.
Kesinlikle. Küpe de gelmiş. <laughs> De tam istediklerim ben.
Şaka mı?
Abla tam senin küpelerden.
Tam benlik ve piercing.
Dur şu önüne gelmeyen bir şey olsun şöyle.
Piercingler çok hoş.
Şuna kal şimdi küpeler falan her şey gözüksün.
Piercingler çok güzel gözükmüyor mu?
Evet. Göz de gelmiş arkadaşlar, göz de gelmiş çabuk.
Bir dakika, göze ne geldiğini merak ediyorum. Ben gözlere ne gelmiş?
Göz.
Aa, çok güzel.
<gasps> Tam Kore gözü.
Bak demiştim.
Şey böyle.
Evet, tam Koreleri. Ve bununla da video gelir gibi duruyor. Gelecek gelecek inşallah.
Başka bir şey gelmedi.
Burunlara ooo çok güzel, çok güzel.
Uzun ama böyle alttan.
Ve bir piercing insanı olaraktan bunu beğendim. I love it. Ama kendi burnumu şimdi kendi burnum daha güzel. Böyle kalsın. Ne gelmiş?
Ne geldi? Bu ne?
Aa yeni, aa bu tamamen bir Koreli karakter yapmak için yapılmış ya.
Gözaltı. Hmm, evet. Şimdi şu yanı.
Yok yok, bu gözaltı değil, çil bu. Bak.
Çil mi? Aa evet çilmiş.
Evet, çil. Benim çilim mi? Bu çil mi? Sanki bu değil de benim çilim daha güzel.
Biraz daha tüm yüzü kaplı. Tam ben.
Anime ya. Yok ya, anime ya. Anime ya.
Sağ olun arkadaşlar.
Bu sefer beni kazanamadın ama bu güzelmiş. Dur şunu da. Benimki güzel ama. Aa evet.
İşte işte.
Demiştim.
Dans ediyorum.
Tamamen Koreli şeyi gelmiş. Kore şeyi gelmiş.
Şunun üstü altı ayakkabısı mük bu arada.
Tamam. Ya tam şey güzel. Honda Boy yapmış birileri. <laughs> Birilerinin e, Kore fantezileri var galiba. Bu e, şeyde, şirkette.
Şu elbise detayını bilenler.
Evet. Bu şirkette, Toca Life şirketinde aa, çok tatlı.
Anam şu koldaki şey çok güzel. Ayakkabı da mükemmel.
Birilerinin birilerinin kızı galiba böyle bir şey istemiş. <laughs> Evet, linçlemiyorum asla bu arada. Aa çok güzel bu etek. Bu etek benlik bu arada tam. Yeni mükemmel etekler gelmiş.
Şu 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 pijama takımı her şeyde.
Çok hoş. Çok hoş.
Bu ve bu arkadaşlar.
Oha. Bugün böyle gezeceğim.
Sen biraz böyle ay.
<laughs> Wow.
Şu.
Aman tanrım.
Şu. Bu da çok güzel kısa da tamam. Üstündeki bu günlük kombin.
Böyle devam ediyorum. Ve
Aa, dur dur bir şey daha gelmiş. Bir şey daha gelmiş şuraya.
ne gelmiş?
Hı, kıyafetlerde.
Oğlum başka yok işte.
Şurada bir tane şey vardı.
Yok.
Ha. Anlık şeyler açmış.
Şimdi aman tanrım. Aman tanrım.
Şunlar da gelmiş. Hani biraz daha güzel olabilirlermiş.
Gelmiş. Bak ama çok tatlı bence hala.
Hı hı.
Tipe bak, Allah'ım ya Rabbim. Tipe bak, bu ne?
<laughs>
Şey, kafamın ilk kattaki kepenge benziyor. <laughs>
Kulak anne.
Anime ya. Evet, oha çok iyi olmadı mı?
Ya. Evet, tam bunun için gelmiş zaten bu saç. İşte.
Hmm, tatlı.
Ah çok, çok tatlı.
Yıldız, yıldız tokalar e, iki bin yirmi beşin şöyle ortalarında gelseymiş.
Ve bir şey için.
Bu gözlük.
Annem, ben bunu gördüm. <gasps> Şu sonunda üstten şeylere yeni bir şeyler eklediler.
Bu gözlük. Bu gözlük. Bu gözlük. Ama bu ayrı bir tatlı değil mi?
Şu mükemmel zaten.
Wow.
Ana valla.
Selam güzellik. Şık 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 şık. Şöyle gezeyim mi etrafta? Yok, ben gözlük insanı değil. <laughs> Ya.
Aa!
Oha, bu kulaklık benim. Benim.
Tekrar tekrar kullanabiliriz. Sonuçta farklı hesaplarımız var.
Anime ya bekle. <laughs>
Anneme ya. Harika.
İki ya arigato. <laughs>
Ben bunu şey. Saniye şurada bir şey var mı? Hayır.
Ne var? Ne olabilir orada?
Hayır, kırmızı nokta gözüküyor.
Pardon, ismini kullan. <laughs> İsmini kullandım.
Sonya. Değil. Oraya bitliyoruz.
Evet, bipleyeceğiz orayı. Ya editte çok uğraştıracaklar beni.
Neyse.
Şimdi eşyalara geçiyoruz.
Eşya.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi ben neredeyim? Buradayım arkadaşlar. Saçım ya böyle kaldı. <laughs> Bir dakika ya, eşyalara bir şeyler gelmemiş mi?
Gelmiş.
Ay ödüm koptu. Bir an kırmızı nokta olmayınca.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Ay ödüm koptu.
Bu ne? Bu ne?
Ney ney?
Bu ne?
Azra ney ney? Sonya ney ney? Yumi. Aa bak, Kore'de olduğunu biliyordum.
Aa.
Yumi. Allah, pişti olmuş da. <laughs> Pişti olmuşuz.
<laughs>
Abi niye öyle bakıyorsun?
Saçlarınız sadece ama. Saç kesiminiz sadece.
Korkuyorum. Korkuyorum. Her neyse. Şimdi yataklara bir şey gelmesinin imkanı pek de yok zaten.
Ayakkabılar class boy.
Burada da pek bir şey yoktur.
Makyaj malzemelerine gelmiş mi? Dur.
Oo evet, gelebilir. Doğru.
İnşallah gelmiştir.
Çok mantıklısın. Yumi markası gelmiş.
Gelmiş tabii ki.
Bu ne bu? Toka.
Taç. Dur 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 hemen deneyelim.
Toka. Çok tatlı.
Kapat bakayım, hemen deneyelim.
Ana. Takamıyor muyuz? Vallahi takamazsak ağlarım.
Saçında toka var. Sa saçında takı var.
O yüzden mi? Ya.
Benimkinde de ba bana dene, bana bana.
Ağlarım ha.
Benim saçlarım.
Bir dakika, seni aşağı katta mı bıraktık? Bir yerde bıraktık ya. Ee, şöyle tattarama deneyelim. Oha çok tatlı.
Ben neredeyim ya?
Aa!
Beni nerede bıraktın ya? Ben ne?
Aman tanrım, çok tatlıyım. Çok salıyım değil mi? <laughs> Sen neredesin lan?
Gerçekten yokum. İnşallah kaybolmam.
Arkadaşlar Sonya yok.
Ölmek üzereyim. Öleceğim sanırım.
Sonya son dakikalarını yaşarken.
<laughs> Sanırım ölüyorum arkadaşlar.
Bismillah. Sonya neredesin? Sonya!
Bilmiyorum.
Natalia! <laughs> Natalia!
Neredeyim?
Azra, bizim evin Natalya'sısın. Yani daha doğrusu Natalya'sıyız. Natalyalarıyız.
Yokum.
Ama ağlayalım. <laughs>
Neşeli fotoğraflar çekmişim ama yokum.
Son fotoğraflarıydı. <laughs> Arkadaşlar video buraya kadardı. Biz Sonya'yı bulduğumuz zaman haberiniz. İyi günler dilerim. Hoşçakalın.
Merhabalar, biz gelecekten geliyoruz. Şu anda iki bin kırk beş yılındayız. Maalesef hala Sonya'yı bulamadık. Şaka şaka ya. Bulduk, bir yerlerde takınıyormuş yine.